Merhaba Hayat'ta yine güzel bir püf noktasında sizle birlikteyim. Ev hali hepimizin mutfakta ya da gittiğimiz yerde ya da çocukları okula yolladığımızda böyle bir üstü başı lekelenebilir, değil mi? Mesela özellikle çıkmayan bir takım lekeler vardır. Pancar lekesi, kırmızı lahanayı ovarsınız salata yapmak için elleriniz kıpkırmızı olur. Pancarı yine salata yaparsınız ya da turşusunu kavanozdan alırsınız, elleriniz kıpkırmızı olur. İşte o leke nasıl çıkar? Formülü son derece basit. İsterseniz hemen şöyle göstereyim. Kırmızı pancarı kesiyorum. Bakın ne güzel kıpkırmızı bir içi var. Ve elleriniz kırmızı kırmızı oluyor. Rendelerken, doğrarken, salata yapıp ovarken. Bunu çıkartmanın en güzel yollarından bir tanesi, ben beyaz sirke kullanıyorum. Ama siz üzüm sirkesi kullanabilirsiniz, elma sirkesi kullanabilirsiniz. Şöyle salatayı yaptıktan sonra hemen ellerinizi sildiğinizde hiçbir şekilde o kıpkırmızı elinize yapışan ve çıkmayan boyamsı kısmı kalmayacak. Ama mesela sadece elleriniz değil ki, ne bileyim üstünüz, başınız, giydiğiniz tişört bir şekilde lekeleniyor. Tıpkı şimdi olduğu gibi. Şöyle bakın kırmızı pancar. İşte bunu çıkartmanın iki formülü var mesela. Giymiş olduğunuz kıyafet ipeklidir, özel bir kumaştır. Mesela onda yapabileceğiniz şey şu. Eczanelerde satılan oksijenli suyu alıyorsunuz. Yani şunu. Oksijenli suyu birazcık normal suyla seyreltiyorsunuz ve lekeli kısmı orada güzelce hafifçe çitiliyorsunuz. Ya da üzerine rahatça dökebileceğiniz bir şeyse normal sirkeyi şöyle üzerine döküyorsunuz ve onu da güzelce çitiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi pancar lekesinin sirkeyle ovmadığım yerleri kırmızı ama sirkeyle ovduğum yerleri pırıl pırıl. Bir de bunu birazcık suyla yıkarsanız pancar lekesinden iz kalmaz. Yanlış müdahalede bulunursanız lekeyi sabitlersiniz. Onun için doğru malzemeyle, evde bulunan malzemelerle gördüğünüz gibi lekeden eser kalmadı. İlk seferinde düzgün müdahale ederseniz hiçbir şeyiniz lekeli kalmaz.